Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bölünebilme kurallarının üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün bölünebilme kurallarını bitireceğiz. Artık sonraki konumuza devam edeceğiz. Şimdi onuncu böl ona bölünebilme kuralıyla başlayalım. Ne diyor? Son basamağı sıfır olan sayılar on ile tam bölünürler diyor. Bir sayının ona bölümünden kalan son basamaktaki sayıdır diyor. Yani bir sayının sonunda eğer sıfır varsa ya da sıfırla bitmişse sonundadan kastımız birler basamağındaki sayıdır. Eğer orası sıfırsa bu sayı tam olarak bölünmüş oluyor ona. Bir sayının sonunda üç varsa ona bölümünden kalan üç oluyor. yedi varsa ona bölümünden kalan yedi oluyor. Bu da bu anlama geliyor. Yani bir sayının ona bölümünden kalan son basamaktaki sayıymış diyoruz. Şimdi şurada örneklerim var. Beraber bakalım. Aşağıdaki sayıların ona bölümünden kalanları bulunuz demiş. Mesela şu sayıyı düşünün. Bakın sayının hepsi belli değil. Hepsi olup olmaması beni ilgilendirmiyor zaten. Beni ilgilendiren kısım neresidir? Şu son basamaktır. Son basamakta kaç görüyorsanız bu sayının ona bölümünden kalan da odur. Yani buraya yedi yazacağız. Şu sayının ona bölümünden kalan kaçtır? birdir. Bu sayının ona bölümünden kalan kaçtır? sekizdir. Yani son basamakta kaç varsa biz onu yazıyoruz dikkat ederseniz. Son basamakta beş olduğu için kalan beştir. Son basamakta sıfır olduğu için kalan sıfırdır. Yani tam olarak bölünür. Yani bir sayının ona tam bölünmesi son basamağında sıfır olmasıyla mümkün oluyor. Şu sayının ona bölümünden kalan da son basamakta üç olduğundan dolayı üçtür diye söylüyoruz. Mesela şu soruya örneğimize bakalım beraber. İşte falanca sayısının ona bölümünden kalan yedidir. Bakın ona bölümünden kalan yedidir'i niye öyle söylüyor? Demek ki son basamağında kaç var bu sayının? yedi var. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Hocam kesinlikle buradaki B sayısı yedi midir? Evet yedidir. Arkadaşlar yani sayımız şöyle oldu. dört, beş, A ve yedi oldu. Yani B'yi yedi olarak bulmuş olduk. Devam ediyoruz. Bunu kullandım. ona bölümünden kalan yedidir'i kullandım. Diyor ki daha önceki öğrendiğimiz kuralı sokmuş işin içine. Bu sayı dokuza tam bölünebildiğine göre bir hatırlatma yapalım. dokuza bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Sayının rakamlar toplamı dokuz ve dokuzun katıysa sayı dokuza tam bölünüyordu. O zaman demek ki burada görmüş olduğunuz sayıların toplamı dokuz ve dokuzun katı yapmalı diyeceğim. O zaman bakın şu beş ile dört zaten dokuz yapıyor. Bunları atıyorduk hatırlarsanız. dokuz yapması için yedi ile kaç olmalı? iki olmalı. O zaman demek ki A dediğiniz sayı da kesinlikle ikidir. Dolayısıyla B'yi bulduk. B dediğimiz şey yedi, A dediğimiz şey iki. Bunların çarpımlarını soruyor bana. A çarpı B de buradan iki kere yediden on dört bulunur.
Bunu da bu şekilde düşüneceğiz. Geldik on bire bölünebilme kuralı. En kolay bölünebilme kuralı bu aslında. on bire bölünebilme kuralı, bu da çok ilginç bir kural. Yani nereden adamlar uydurmuşlar, bulmuşlar. İlginç gerçekten. Diyor ki kaç basamaklı olursa olsun birler basamağından başlamak şartıyla artı, eksi, artı, eksi yazıyorsunuz. Sonra bunlar aslında artı bir, eksi bir anlamına geliyor. Altındaki ile üstündeki sayıyı çarpıp topluyorsunuz bunları. Mesela eksi bir ile a'yı çarptık, eksi a oldu. Artı bir ile b'yi çarptık, artı b oldu. Eksi c oldu, artı d oldu. Bunların toplamı on birin katı yapıyorsa eğer bu sayı, yani şu dört basamaklı sayı ne olmuş oluyor? on bire tam olarak bölünmüş oluyor. Mantık bu. Mesela beraber bakalım arkadaşlar. Şunları izleyelim şimdi. E, renkli bir tebeşir alayım ben. Şimdi aşağıdaki sayıların on bire bölümünden kalanlarını bulunuz diyor. Hemen ne yapıyorsunuz? Bakın buradan başlamıyoruz. Birler basamağından başlıyoruz. Artı diyoruz, eksi diyoruz. Artı diyoruz, eksi diyoruz. Ve denilenleri yapalım. Bakın bununla bunu çarptığımız zaman eksi dört. Bununla çarptığımız zaman artı üç. Eksi iki ve artı üç. Toplayalım. üç, üç daha altı yapar. Eksi dört ile eksi iki de altı yapar. Eksi altı. Bu da sıfır yaptı. Bakın bu sıfır on birin tam katıdır. Dolayısıyla on birin tam katı olduğundan dolayı on birin sıfır katıdır. Dolayısıyla on bire tam bölünür diyoruz. Ve kalan da nedir o zaman? Bölünür. Bölünür. Ve kalan da nedir? Sıfırdır diye söyleriz. Şunu inceleyelim. Artı eksi artı eksi artı eksi. Burada inşallah istediğim bir şey var. O gelir, onu anlatırım size. Bakın şimdi burada şununla şunu çarptığımız zaman eksi beş artı bir eksi yedi sonra artı iki eksi beş artı bir. Hemen toplayalım. Eksileri önce toplayalım. Eksi beş, eksi on iki, eksi on yedi yapıyor. Şuraya yazayım. Eksi on yedi. bir, iki daha üç, bir daha dört. Güzel. Tam istediğim gibi oldu. Burası kaç oldu? Eksi on üç. Şimdi arkadaşlar burada bu sayının on bire bölümünden kalan eksi on üçtür diyemeyiz. Ne yapacağız o zaman? Onu bulmak için tekrar bunun üstüne on bir ekleyeceksiniz. Ne zamana kadar? Burası pozitif olana kadar. on bir eklediğimiz zaman kaç yapıyor? Eksi iki yapıyor. Olmadı. Bir daha ekleyeceğiz o zaman. Eksi ikinin üstüne tekrar on bir eklediğimiz zaman kaç olacak? dokuz. İşte bizim bu sayımızın on bire bölümünden kalan kaçmış? dokuzmuş. Ayarlamaya çalışsam böyle ayarlanmaz gerçekten. dokuz olmuş oldu. Güzel. Geldik buna. Yine sonundan başlıyoruz. Artı eksi artı eksi diyeceğim. Birler basamağından artı eksi artı eksi artı eksi. Şimdi e, eksi bir var. Sonra artı iki var. Eksi üç var. Sonra dört var. Eksi beş var ve artı altı var. Hemen yapalım şunları. Eksi dört, eksi dokuz yaptı burası. iki, altı, on iki yaptı. Artı on iki. Buradan da kaç geldi? üç geldi. O zaman diyoruz ki kalan üçtür diyoruz. Yani Kalan mesela eğer on birden küçükse kalan direktmen kendisi olmuş oluyor. Hocam burası diyelim ki on üç çıktı. O zaman ne yapacağız? Bak güzel. on üç çıktığını kabul et buranın. O zaman bundan da bu sefer on biri çıkaracağız. Çünkü bir sayının on bire bölümünden kalan on üç olmaz ki. on üçü tekrar on bire bölmüş olacağız. on üçten on biri çıkarttığımız zaman da ne diyeceğiz? iki diyeceğiz. Tabii şu anda bunun soruyla bir alakası yok. Aklınıza geldiği için söylüyorum. Ama diyelim ki burası yedi çıktı. Kalan yedi. Burası dokuz çıktı. Kalan dokuz. beş çıktı. Kalan beş. Eksi üç çıktı. Kalan eksi üç. Hayır. Eksi üç çıkarsa üstüne ne ekliyorsunuz? on bir ekliyorsunuz arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat edin. Geldim bu soruya. Sayısının on bire tam bölünebilmesi için, yani on bire tam bölünebilmesi demek sayıyı artı eksi artı eksi diye isimlendirdikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Ee, ya sıfır çıkması lazım ya on bir çıkması lazım. Buna göre ayarlamamız gerekiyor. Bakalım şimdi. Şuraya artı dedik, eksi dedik, artı dedik. Şimdi artıları toplarsanız dört yapıyor. Sonra eksi var, eksi a. Buranın on birin katı yapılmasını istiyoruz. Bak çok basit çıktı. dört eksi a'nın on birin katı olması için a kaç olmalı? dört olmalı. Çünkü sıfır yapıyor. K'nın sıfır değerine karşılık burası sıfır çıktığı için dört eksi a'nın ya sıfır, ya on bir, ya eksi on bir, ya yirmi iki. Hani bunlardan bir tanesini yaptırmak gerekiyor. Ama genelde şu sıfıra ve on bire bağlı olarak karşımıza gelir. Dolayısıyla a kaç olmalıymış? dört olmalıymış diyoruz. Arkadaşlar kurallar bu kadar. Yani bize e, M E B'in kazanım olarak verdiği kuralları bu kadar olarak e, anlattık. Şimdi ama bazı özel e, bölünebilme kuralları var. Mesela bunlardan bir tanesi altı ile bölünebilme, on iki, on beş, on sekiz bunları biz uydurduk. Yani bunlar başka e, bölünebilme kuralları da karşımıza çıkabilir. Şimdi dolayısıyla e, bunların nasıl yapılacağını, hani nasıl bir mantıkla e, sizin yorumlamanız gerektiğini izah edeceğim. Mesela altıya bölünebilme kuralının özel bir kuralı yok. altıyı iki tane aralarında asal çarpan olacak, aralarında asal olacak şekilde iki çarpan ayırıyorsunuz. Mesela altının çarpanları nedir? iki ve üçtür. Güzel. O zaman diyoruz ki iki ve üç ile tam bölünmesi lazım. Bölünebilmesi lazım. Bölünebilmeli. Yani bir sayı altıya tam bölün olarak bölünebilmesi için iki ve üçe aynı anda bölünmesi gerekiyor. Hocam iki ve üçün özelliği ne? Aralarında asal olması. E, aralarında asal olacak şekilde ayıracağız. Mesela bakın on ikide bunu daha iyi anlayacaksınız. Hocam o zaman on ikiye bölünebilme kuralı işte iki ve altı mı? Hayır. iki ve altı aralarında asal değil. Bir hatırlatmış olayım ne demek aralarında asallık. iki ve altıyı birden başka sayı bölmeyecek. Ama iki ve altıyı iki bölüyor. O yüzden aralarında asal olmamış oluyor. Dolayısıyla iki ve altı değil. Hani hatta Silmeyeyim. Yani bu olmaz. Başka e, iki tane sayı söyleyeyim. Çarpımları da on iki olsun. Kim onlar? üç ve dört. Güzel. O zaman diyoruz ki üç ve dört ile bölünebilmeli. Yani üçe ve dörde aynı anda bir sayı bölünebiliyorsa on ikiye de ne yapılabilir? Bölünebilir diyoruz. on beşi söyleyin şimdi. on beş nedir o zaman? üç ve beş ile bölünmesi gerekir. on sekiz üç ve altı mıdır? üç ve altı mıdır? Hayır. Neden? üç ve altı aralarında asal değil çünkü. Bu olmaz. Ne olacak o zaman? iki ve dokuz olacak. iki ve dokuz ile tam bölünen sayılar on sekize de tam bölünürler. yirmi nedir? dört ile dört ve beştir. on ve iki olmaz mı? Olmaz. otuz on ile on ile üç diyebiliriz. on ile üç. En mantıklısı bence bu. Hocam beş ve altı olmaz mı diyenler de çıkabilir. Evet olur. Ama altıyı tekrar parçalamak gerekir. Yani beş ve altı diye ayırsam şunu. beş ve altı diye ayırsam altıyı tekrardan iki ve üç diye ayırmak gerekir. Ama on ve üç daha mantıklı. Bir de ona bölünebilme kuralı zaten kolay bir kural. Hemen sonunun sıfır olması gerekiyor. Bence bu daha mantıklı. kırk beşe bölünebilme kuralına yıldız atıyorum. Arkadaşlar bunu sordukları sene iki sene üst üste soru sordular bu kırk beşe bölünebilme kuralı ile ilgili. Dolayısıyla kırk beşe bölünebilme kuralı neymiş? beş ve dokuz ile tam bölünen sayılar kırk beşe tam bölünürler diyoruz. Yani demek ki kırk beşin bölenleri olan beş ve dokuz ama aralarında asal olacak. Mesela on beş ile üç olmaz. on beş ile üç olmaz. Niye? Aralarında asal değil çünkü. Şöyle bir soru var. Bu soruyu da güzelce bir dinleyin. Kalanını falan da bulmayı anlatacağım biraz sonra. Şimdi şu sayı diyor ki sayısı on ikiye tam bölündüğüne göre, bak on iki başlı başına bir kural değil. Az önce de söyledim. on ikiye bölünebilme kuralı neymiş? üç ve dörde bölünmesi gerekiyormuş. Hemen o zaman bu sayının diyoruz ki hem üçe hem dörde bölünmesi gerekir. Peki hangisinden başlayacağım? Yani üçten mi başlayacağım, dörtten mi başlayacağım? Şimdi üç hepsini ilgilendirdiği için üçten başlamak mantıklı değil. Ama dört ile bölünebilme son iki basamakla ilgilendiği için o zaman ben buradan B'yi bulabilirim. Sadece dördü kullanarak. O zaman ne yapayım ben burada? dörde bölünebilme kuralını önce çalıştırayım. Şunu yapıyorum yani. on ikiye bölünebilmesi için hem üçe hem de dörde bölünmesi gerekir diyorum. Önce dörtten başlıyorum. Önce burası. Buradan olmalı. dörtten başlayacağım ki e, bilinmeyen sayısı şu anda daha fazla değil. Şöyle mi oldu o zaman? Bunun dörde bölünebilmesi için yetmişli bir sayı söyleyin. dörde bölünebilme kuralı son iki basamağın dördün katı olması gerekiyordu. Ne olabilir o zaman? yetmiş iki olabilir. Sonra dört fazlası yetmiş altı olabilir. Şunu yazıyorum. Benim sayım dört A yedi iki şeklinde olacak veya dört A yedi altı şeklinde olacak. Şu anda sayılarım dörde tam olarak bölündü. Bunu kullandık.
Şimdi üçe tam bölünmesini sağlamalıyım. üçe tam bölünmek neydi? üçe tam bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamı üç ve üçün katı olacaktı. Hemen bakalım o zaman ayrı ayrı. Şimdi bakın dört ile iki, hatta yedi ile iki dokuz yapar. Atalım onu. yedi ile iki dokuz yapıyor. dört ile kimin toplamı üç ve üçün katı yapar? ikinin. Güzel. Sonra üç fazlası beş. Sonra üç fazlası sekiz olacak. Demek ki arkadaşlar burada A'nın yerine yazacağımız sayılar bunlar. Bize diyor ki A ile B'nin çarpımı en fazla kaçtır? Şimdi en fazla A'ya sekiz verebiliyoruz. B'ye iki verebildik. O zaman çarpımları da ne yapar? on altı yapar. Burada A çarpı B on altı yapar ama belki buradan daha büyük bir değer çıkabilir diye burayı da mecburen bakacağız. Şimdi devam edelim. altıyı atıyorum. Neden attım altıyı? üçün katı diye. üçe bölünebilme kuralını sağlatıyorum şimdi. yedi ile dördün toplamı on bir. on bir ile kaçı toplarsam üçün katı yapar? on bir artı bir. bir var. Evet. Bir tanesini bulmanız yetiyor. Üstüne üç ekleyeceksiniz. üç ekledim dört. dört de olur. on bir dört daha on beş. üç ekleyin yedi. yedi de olur. on bir ile yedinin toplamı on sekiz. Bakın üçün katı yapıyor. Dolayısıyla burada bitti. Daha eklediğimiz zaman on yapıyor. Olmaz. Arkadaşlar A'yı yedi, B'yi altı dedik. O zaman A çarpı B de buradan kaç olur? kırk iki yapar. yedi kere altıdan yapıyor. Dolayısıyla biz en fazlayı dediğimizden dolayı sorumuzun cevabına kırk iki diyoruz. Evet, bu da böyle. Biraz önce bahsettiğim bir mevzu vardı. Onunla alakalı bir soru paylaşayım şuraya size. Hani bir tane sayı verip kalanı nasıl bulacağız? Hani bölünebilmesi için gerekli olan kural bu. Peki kalan nasıl bulunacak? Ondan bahsedeyim. Şimdi kafamıza göre bir tane sayı veriyorum. Örnek. Mesela yine yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hani böyle bir sayı olsun. Sayısının, sayısının altı ile bölümünden altı ile bölümünden kalan kaçtır? Kalan kaçtır? Çözüm. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Şunu yapacağız. Bakın şimdi. Şimdi altıyı ayırıyoruz. altının ayırdığımız zamanki çarpanları kim olacaktı? iki ve üç olacaktı. Bakın iki, üç diye ayırıyoruz. Sonra bu sayının ikiye bölümünden kalanı bulacağız. Kalan. ikiye bölümünden kalan. Nedir? Sayımız tek olduğundan dolayı bir kalanını verir. Şimdi sayının üçe bölümünden kalanını da bulacağız. Peki üçe bölümünden kalan nasıl bulunuyordu? Rakamlar toplamının üçe bölümünden kalandı. Hemen rakamları toplayalım. Bakın şimdi. yedi ile sekiz on beş yapıyor, attık. dokuzu attık. bir, iki, üçü attık. iki ile biri de attık. üçü attık. Burada ne kaldı? bir kaldı. O zaman bunun da üçe bölümünden kalan birmiş. Şimdi arkadaşlar bir sayıyı altıya böldüğünüzde muhtemel kalanlar ne olur? İşte sıfır olur, bir olur, iki olur, üç olur, dört olur ve beş olur. Değil mi? altıya böldüğünüz zaman e, kalan mecburen altıya kadarki sayılar olacak. Şimdi sorum şu.
Bunlardan hangisi, bak soru bu, hangisi üçe bölündüğünde bir kalanını veriyor, ikiye bölündüğünde bir kalanını veriyor. Bu iki soruya cevabımız hangisi ise sorumuzun cevabı da o oluyor diyeceğiz. Nasıl? Şimdi ikiye bölündüğünde bir kalanını vermesi için tek olması gerekir. O zaman tekleri işaretliyorum. Bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Peki bunlardan, bu işaret ettiklerimden hangisinin üçe bölümünden kalan birdir? Bunun üçe bölümünden kalan birdir, doğru. Bunun üçe bölümünden kalan bir midir? Hayır. Bunun üçe bölümünden kalan bir midir? Hayır, ikidir çünkü. Demek ki arkadaşlar sorumuzun cevabı birmiş diyoruz. Siz gerçekten de bu sayıyı altıya bölseniz kalanın bir olduğunu bulmuş olursunuz. Anlaşıldı mı? Evet, bu da böyle bir soru. Mesela bu altı olmaz da on ikiye bölümünden kalan sorulabilir, kırk beşe bölümünden kalan sorulabilir. O şekilde düşünmemiz gerekiyor. Evet, bugünlük bu kadar. Hepinize iyi dersler diliyorum.